Merhaba arkadaşlar. HeroTV kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben Bora.
Bugün sizlerle yine Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ama bugün yeni bir güncelleme geldi. Mini oyunlar arkadaşlar. Bakın oyun oyna var. Bizim mini oyunlar. Size bunları tanıtacağız ilk baş arkadaşlar. Şimdi mini oyunlara hemen geçelim. Şöyle çevrim dışı oynamaya devam et.
Bu oyunda Burak kaç tur oynayabiliriz?
Hemen yenilirsek bir 5 tur oynarız. Biraz uzun olursa da 3 tur oynarız.
3 tur olsun, biraz uzun olsun.
Tamam.
Merkezde doğma olsun.
Tamam.
Değil mi?
Evet.
Round süresi çok uzun olmasın. Değil mi? Ya aslında uzun olsun macera.
Uzun olsun arkadaşlar.
Aynen.
Bence de uzun olsun.
Rekabet.
Rastgele yarat diyoruz.
Aynen, rastgele. Rastgele yap.
Ve arkadaşlar böyle devam ediyor.
İlk olarak şeyi gösterelim.
Evet.
İlk olarak bu menüyü gösterelim.
Şu 4 50
İlk arkadaşlar eşya listemizde sırf ön var.
böyle kaç
Şu köşede zırh, bak böyle sırf ön var. Şu köşede görüyorsunuz ekranın şu en köşesinde şey var. Zırhımızı gösteriyor. Sonra arkadaşlar burada bir tiyatro yeri var. Bup bup.
X'e bastığınızda ikimiz de X'e bastığında şey oluyoruz.
Hemen başlıyoruz.
Evet. Hemen başlayalım o zaman. Böyle arkadaşlar değişik yerler çıkıyor.
Bu haritanın adı Korsan.
Evet. Biz çünkü çok oynamıştık arkadaşlar. Size video çekmeye denedik.
Size bir göstermek istedik.
Ve başla.
Ha.
Ya kazma geldi.
Süper.
Of çok kötüyüm.
Aa.
Bana vurma sakın.
Her şeyi alıyorum.
Anneciğim.
Gel buraya.
Anneciğim.
Dur bir şey bakacağım. 4.0 saldırı hasarı bu. Bu da 4.0. Ama bunda ateş boyutu olduğundan bununla sana saldırıyor. Ben ortada duracağım. Yeni gelen şeyleri falan alırım. Güzel.
Hıya.
He, vurma.
Hıya.
Vurma.
Vuracağım. <laughs>
Benim de var. Yayım. Daha benim senden daha güçlü zırhım var.
Vuramaz ki şimdi.
Seni görebiliyorum.
Oha.
Elindeki baltadan dolayı.
Hadi ama ya. Bu sefer Strange Space atmışken.
I am the winner, winner, winner. Kazandım.
Aferin, çok iyiydin. Bir kez daha deneyelim.
Çok uzun at. Sen okçusun, ben de en ölümcül yani kuru kafayım.
Hadi sen de gel X'e bas.
Sen B'ye basman gerekiyor. Oradan çıkıp gitsin.
Tamam, çıktım. Bu sefer lavlı yer arkadaşlar. Cehennem diyebilirim. Tövbe tövbe tövbe.
Korsanı gör. Sonra da bir de mağara var.
Evet, belki çıkar yine. O da.
Mağarayı da gösteririz artık.
Ay habire bana güçsüz şeyler geliyor. Onam. Bora hemen her şeyi alıyorsun.
Ben I am very fast. Al senin olsun bu. Sana çöplerimi atıyorum.
Hıya. Hıya. Hıya.
Çöpçü ol.
<laughs> Aman ya.
Çok yakışıklı oldun. Çünkü böyle makasla beni öldürüyorsun ya böyle. Bıyıkları da öyle kesersin.
Merhaba.
<laughs> En etkili ben de kar topuyum, yaşasın.
Ben en etkiliyim.
En az etkili. Arkadaşlar bir de size şu ok atma yerini göstereyim. Buradan böyle şimdi ok atıyorsun.
Bunu düğmelere basıyorsunuz.
Ben ok atınca ama bir şey değişmiyor. Şöyle atacağım. Blue, blue, blue. Tamam.
Burada mağara arkadaşlar.
Evet, mağara.
Şansımıza hepsi çıktı.
Çok güzel görünüyor. Maya. Maya.
Şu an 1-1 durum.
Double jumpy. Jumpy double.
Of. O elmas bot geldi.
Bir şey olmaz. Bana da elmas tavuk butu geldi.
Ya. TNT.
Sen TNT beni öldürecek.
Haya. Ateşli çubuk. Oh. Zehir attı. Ay zehir diyorum. Harming attı.
Ahşap çapa. Ya.
Ateş boyutu varmış.
Seni bir ekin gibi çapalayacağım. <laughs> Ekine benziyorsun benim gözümde.
I believe. Oh.
Benim gözümde ekine benziyorsun. <laughs> I believe I can fly. Neredesin?
Anam.
Seni çapalayacağım. Seni gidi buğday.
Yeah.
Restleşme harika.
Oh, bende de harming var.
Size bir şey soracağım. Ateşe dayanıklılık. He. Hani şu ateş boyutlu kılıçlar için falan.
Uyo.
Sana yavaşlık atayım mı?
At.
Oo harika. Neredesin? Ha, buradasın.
Bende de kürek var. <laughs> Ya.
Seni gidi.
Seni gidi.
Seni gidi ayı seni. Neden ayı dedim? Çünkü baksana skinin ayıya benziyor.
Yani arkadaşlar küfür olarak demedi ve
Karakterin yani.
evet.
Yani senin derin. <laughs> Gerçekten skin ben İngilizce dersinde öğrenmiştim. Deri demekmiş.
Ağır siklet. Ciklet.
Sıklet.
Siklet, siklet.
Hatta ona göre bir tane boksör Steve var şurada. Burada bir yerlerde.
Gel gel Bora.
Neyse. Sonra göstereyim.
Şimdi son bir bölüm daha 5 olsun. Çünkü kısa kısa bitiyor bölümler.
Yani çok kısa. Arazi indiriliyor. Elmas kılıçla demir kılıç.
Arkadaşlar siz de Xbox oynuyorsanız bunu yeni indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey var ki oyunu indirmek için herhalde Xbox Live'da falan olmak gerekiyor. Çünkü Xbox Live olmadan güncelleyemiyoruz diye biliyorum. Bu da güncellemede çıktığı için. Ama bayağı bir fazla güncelleme sonra çıkıyor. Gücüm var Burak. Bana bulaşmak istemezsin.
Sen bana bulaşmak istemezsin.
İsterim. Ya!
<laughs>
Ah bacağım. Kumandayı bacağıma çarptım. Sinirden bacağımı kırdım herhalde. Aa çok acıyor. Neyse.
En etkiliyim. Çubukla öldürdüm arkadaşlar.
Evet. Burak'ın favori silahı çubukmuş. Gözüme çubuğu soktu, gözümü çıkardı.
<laughs> Hadi X.
X'i.
X X. Bu son maç.
Disney X'te.
Bu son ne? Son maç arkadaşlar.
Dizime bacağıma bakayım, acıyor mu? Çok acıyor. Acıyor mu diyorum. Morarmış biraz. Kumanda seni. Seni kumanda.
Of. Uy çok hadi. Hadi Armingler.
Hadi Armingler mi? Şunun gibi. I believe I can fly. I believe I can touch the sky like a...
Kazandım, oh yeah.
Hava atıyorsun bir de.
Oh yeah. Right click. I don't mind at night and you.
Bir kere doğru söyle. Sonra videoda söyle. Right click mi?
Right click.
Sence şarkının içinde right click geçer mi?
Arkadaşlar işte bugün size bunu tanıttık arkadaşlar. Bir dahaki bölümde de belki oyun oynarız arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bir dakika arkadaşlar. Bu da abone olun zombisi.
<laughs> Görüşürüz.